Cumhuriyet döneminde yaşamış bir zat. Böyle Serçeme çayının kenarında ileri geri gidermiş. Dermiş ki derdim beni, derdim beni. Bir buluna bileni bulsaydım derdim seni. Derdim seni, derdim seni, bir bulanı bilseydim derdin seni.
Mesela ne diyor? Diyor ki ey ağalar gelin tarif eyleyim, devletli dalında el dolandırır. Elə bil qalxıbdı insaf mərhəmət, elə bil dünyayı pul dolandırır. Körpü qurub körpülərdən keçməyən, dünya şərbətindən bir cəm içməyən, öydə arvadına sözü keçməyən, indi muxtar olub köy dolandırır. Şenlik der dünyada gülmədim heşmən. Şenlik dünyaya, insanoğlu dünyaya gülmeye gelmedi. Şenlik der dünyada gülmedim heşmen, usandım bu candan olmuşam peşman. Qıryassız dostdansa qıryatlı düşman, öləndə qəbrinə gül dolandırır. Yani Şenlik babanın ağzına tapşırılmış bir sözdür.
Ama şeye uygun.
Ha, o kafiyeye uygun.
Bir de hakikate de uygun.
Hayır, ha, şey yoktur. Yani bu Şenlik babanın değil.
Evet.
Onun için Cenab-ı Allah tabii ki hakkımıza her şeyin hayırlısını nasip etsin.
Şimdi Şenlik Baba'dan bir şey daha anlatmak istiyorum. Malumunuz e, işgal döneminde e, Ruslar, Ermeniler düğün, dernek her şeyi yasaklamışlar. Çıldır'da tabii her şeyi yasaklıyorlar. Ermeni komutan Andon Paşa, tabii Ermeni'den paşa olmaz da öyle diyelim. Ağanın biri de bir köyde düğün yapar, ya der inceldiği yerden kırılsın. Çağırın Aşık Şenliği, ne olursa olsun düğünü der e, sazlı sözlü yapacağız. Aşıksız düğün mü olur? Eskiden tabii demek hep aşıklarla yapılıyor. Şenlik Baba çalar söylemeye başlar meydanda. Millet oturmuş tabii, birisi ihbar eder. Ruslar basar, Ermeniler meclisi. Ermeni komutan doğruca Şenlik Baba'ya döner. Der ki Aşık Şenlik, şimdi seni kim kurtaracak? Ben size demedim mi ki artık düğün dernek yok, Türkler burada sessiz sedasız olacaksınız. Yani biz sizi işgal ettik. Hep yaslı olacaksınız öyle hiç. Üç kişi bir arada görmeyeceğim. Hani öyle derler ya, sıkı yönetim. Tabii millet donar kalır, Aşık Şenliğe döner. Komutan der ki sana bir soru soracağım. Vereceğin cevap senin de bu milletin de kaderini değiştirecek. Şöyle bakayım. Osmanlı Devleti'ni mi istersin, Rus Devleti'ni mi? Tabii o meclisteki millet hep işareti diyor ki aman Rusya işe yap. Yani canımızı kurtaralım. Aşık Şenlik ama şöyle diyor. Al Osman'ı isterim diye bir başlar. Kafiyesi böyle. Al Osman'ı isterim, al Osman'ı isterim. Ermeni komutan en sonunda evet.
Can sağ şenlik görünür düşmana ben
Artık der düğünde dernekte size serbest. Sen çok dürüst davrandın. Eğer deseydin ki ben Rus'u isterim, burada hak yerine hepinizi şey yapacaktım.
Kelleni öldüreceğim.
Bunu da ben yıllardır aşıkları takip ederim tabi. Buranın halkı daha iyi bilir de bir Erzincanlı olarak bu anekdotu öyle bir hatırlatmak istedim efendim. Bunları unutmamamız lazım. Eyvallah.
Davut Sulari Kars'a gelmiş. Dedem Ali Kazaklı'yı da ziyaret etmiş. bin dokuz yüz elli beşte gelmiş. yedi gün evinde kalmış. yedi gün sonra gitmiş. Bir daha gelişinde, bir daha gelişinde bin dokuz yüz elli beşte gelip bir de ikinci bir gelişi bin dokuz yüz elli yedide gelmiş. Dedem Şair Ali Kazaklı'nın Hakk'ın rahmetine gittiği günün ertesi günü. Buraya gelir.
Belki de atla geldi. O atla gezermiş.
Yok, trenle.
Ha, atla gezermiş yani.
Trenle gelmiş. Trenle gelmiş. Buraya trenle gelmiş. Daha sonra neyse biz de şey yapar. Gelir dedemgil de orada. Dedem de e, Hakk'ın rahmetine gitmiş. İkinci günü gelmiş. Daha sonra geri bir şey yapmışlar. E, Davut Sulari'ye demişler ki bizim misafirimiz de ol. Bizim misafirimiz de ol. Komşular.
Evet.
Davut Sulari demiş ki ben o sefer gelirken kimse beni misafir götürmedi ki. Ben kimseye misafir gitmedim ki şimdi de misafir gideyim. Ben burada kaldığım müddetçe orada yatacağım, sazım da burada duracak. Taziye evidir. Ve orada yatar. Üç gün sonra gitmeden evvel rahmetli e, dedem Ali Kazaklı'nın büyük oğlu Burhan amcama diyer ki bana bir kağıt bir kalem getir. Bir kağıt bir kalem getirirler. Diyor ki tarih bin dokuz yüz elli yedide bu Darülfani'den göçtü Ali Bey. Kanlı gözyaşını töktü validem. Gider gelmez yola düştü Ali Bey.
Allah rahmet eylesin.
Kime baki kalır dünyanın malı? Otağı döşeli serilmiş halı. Böyledir bu mülkün erkanı yolu. Kendine bir mekan seçti Ali Bey. Davut Sulari der emretmiş Allah, ihtirazım yoktu estağfurullah. Mukadder ilahi elhamdülillah. Gider gelmez yola düştü Ali Bey. Bu da rahmetli dedem Şair Ali Kazaklı'ya Davut Sulari'nin yazmış olduğu bir şiirdir.
Evet, orada ben bir şey...
Buyur.
<clears throat> Bu Erzurum Kar, Kars ağzında elhamdülillah derler. Bu çok hoşuma gider benim. Samimiyet vardır. Yani elhamdülillah değil de elhamdülillah. Tecvide uygun olmasa da burada bir samimiyet var.
Muhakkak.
Elhamdülillah.
Muhakkak.
Yani bu Erzurum ağzında da var mesela. Elhamdülillah halk öyle der. Bu çok hoşuma gider benim yani. Siz de öyle dediniz. Allah rahmet eylesin.
Amin cümlesine. Ne diyoruz? Biz de mesela diyor bir insanlar ilk önce merhaba ettiği zaman bile o merhabanın bir samimiyeti olması lazım.
Evet.
Diğer e, samimi tutulan bir merhabada eli el ısıdar, kanı kan çeker. Samimiyet her şeyden evveldir. Doğru mu hocam?
Eyvallah.
Niyet edip bir e, hakkın divanına namaza durduğun vakitte de bir samimiyet olması lazım ve her zaman olması lazım.
İhlas olması lazım. İhlas, samimiyet.
Samimiyet. Samimiyet olmadığı zaman hiçbir şey olmuyor. Her ne yaparsınsa yap, samimiyetsiz yapmış olduğun sonu iyi olmaz. Doğru mu?
Aynen ihlasla.
Ha işte. Siz tasarruf bakımından veya tasavvuf bakımından veyahut da başka konularda başka şey yapıyorsunuz. Biz düz gidiyoruz.
Yok sizinki de esas tasavvuf. Yani halkın kültürü zaten tasavvuf kültürü.
Ne işte. Bizimki de düz gidiyoruz.
Mesela bu aşıklığa ben niye merakım var? Aşıklık baştan aşağı tasavvuf.
Ha işte.
Sümmaniler, şenlikler, nihaniler.
Tabi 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 tabi. Adam Allah e, kana kana rahmet etsin. Allah gittikleri yerde utandırmasın büyük e, aşıklarımızı ve bu sanata gönül vermiş cümlesini. Ne diyor? Adem'den bu yana aşık Şenlik Baba sorur. Adem'den bu yana fani dünyada hakkı zikir edip şükreden kimdi?
Ya.
Demek ki varmış. Doğru mu?
Yeryüzü boş kalmaz.
Hayır, yeryüzü boş olmadı ki. Kun emrinden kudretinden var etti. El çekse bu alem har olacaktı. Eğer Muhammed'in nuru olmasa ne insan ne cihan var olacak.
Ha. Hakikati Muhammediye. Bütün kainat.
Bir başka hiçbir şey yoktu.
Orada Şenlik Baba deyince aklıma şu geldi efendim. Hocanın biri Şenlik Baba'ya demiş ki ya bu saz nedir sırtına vurmuş geziyorsun işte bunu buralara getirme demiş meclise. Hep e, muhalefet edermiş. Bir gün de hoca diyor ki Şenlik diyor sana bir soru soracağım. Eğer bilebilirsen ben sana daha muhalefet etmeyeceğim. Sazın da sözün de başım üstüne. Söyle bakayım kurban nereden gelmiştir? Bu kurban ibadeti nereden başlamış, nerede bitmiştir? İşte Şenlik Baba başlıyor. Musa Tur Dağı'nda ko- koyun güderken dört kurt geldi, na, kısmetimi ver dedi. Devamını siz buyurun. Benim ezberimde yok varsa.
Yok. Yok. Bizim de bizim de o kadar onlarla tabii ki şeyimiz yoktu.
Ta İsmail Aleyhisselam'a kadar getirmiş.
Tabii tabii ilk önce e, Musa e, Peygamber Efendimiz'e şey almış.
Evet.
Demiş ki Musa Tur Dağı'nda Musa e, Peygamber Efendimiz Pe- Peygamber Efendimiz bir e, koyun gütmeye gitmiş, bir çobanlık yapmış.
Koyun güderken.
Çobanlık yaparken bunu denemek için üç tane melek sıfatı kurt suratıyla gelir.
Evet, kurt suretinde geliyor.
Orada diyor ki hele bir bakak görek bu Musa bu koyunlardan bir tanesini bize verecek mi? Bu bunun emanetidir.
Evet. Evet.
Emanet oradan işte Peygamber Efendimiz'e de mürşitler inanmıyorlardı ama emin olduklarına inanıyorlardı.
Evet.
Eminlik oradan başlıyor.
Muhammedül Emin diyorlar.
Muhammed eminlik oradan başlıyor. Bu çobanın orada koyunu güderken, Musa koyunu güderken bakır ki üç tane kurt geldi ama şey, bir şeyler konuşuyorlar, bir şeyler şey yapmak istiyorlar. Diyor ki en büyük koçunu diyor, o alabaşlı koçu diyor vereceksen.
Evet.
Diyor ki vermem diyor. Beni yiyin ama diyor sürüye bir şey yapmayın. Yok biz diyor alacak, biz diyor verecek. Zaten bir şey yapma anlamında da rahmetli şey, e, büyük e, aşıklarımız da orada bunu bu şekilde e, dile getirirler. Diyor ki Musa Tur Dağı'nda koyun güderken üç kurt geldi kısmetimi verdi.
Ver dedi.
Hani şimdi e, kurban oradan başlıyor.
Evet.
Ama tabii ki daha sonra geldi, e, oğlunu kurban niyet etti. Ondan sonra taşa vurdu, taş kesildi. Koyun geldi, bir tane koç geldi. Onlar kesildi. Onlar onlar daha sonradan olanlardı.
Şimdi orada şöyle ben kısaca anlatayım olayı. Tabi Musa Aleyhisselam bunlar ısrar edince diyor ki ben sahibine sormam lazım. Şuayb Aleyhisselam'a. O zaman diyorlar arkadaş siz, sen korkma, biz bu şeyi bekleriz. Sürüleri bekleyelim, sen git sor gel. Ya diyor siz kurtsunuz, kurda kuzu emanet edilir mi? Hepsini kırarsınız. Bunun üzerine yemin ediyorlar. Peygamber Efendimiz adına, Veysel Karani adına yeminler edince Musa Aleyhisselam koşarak Şuayb Aleyhisselam'a gelir. Durumu anlatınca der ki koş git ver istediklerini. Onlar dört büyük melektir. Hemen bir koyunu alırlar, karnını yararlar, hiç kan falan yok. Karnından bir kuzu çıkarırlar, kuzuyu alıp giderler. Koyun tabi melemeye başlar. İşte o kuzu cennete yetişir. İsmail Aleyhisselam'a bedel olarak gelen kuzu odur. Şenlik bunu şiirle anlatınca Molla diyor ki o karşı çıkan molla, hakikaten sen hakikatle aşık mısın? Bundan sonra sazında, sözümde baş tacım, ben sana muhalefet etmeyeceğim diyor efendim.
Çünkü gönül gözü gönül gözü olan gönül, gönül gözü açık olan e, büyüklerimiz bunları zaten ister istemez Kur'an-ı Kerim'i Kara Davut İlmihal kitabından, ilmihallerden,
Gönül gözü, evet. İlmihallerden, Siret-i Nebilerden,
onlardan zaten getirerek günümüze kadar ulaştırdılar. Çünkü el saklar şairi zaman, çətin yola gedər yaxşı ilə yaman. Aşığı el saklar. Bu güzel bir sözdü. Nedir bu söz? Ee, şimdi aşığı el saklayarsa da şairi zaman, Şenlik Babi'yi zaman saklayır.
evet.
Sümmani Babi'yi zaman saklayır. Onun için ne yapmak lazım? Ee, bu gibi sözlerin de kaybolmaması için tez tez tekrarlanıp gelecek nesile de iyi bir şekilde aktarılması gerekir.
Tekrarlanmaz. Şimdi ben derslerde arada bir aşık dinletiyorum.
İşte,
Telefondan açarım ya da bilgisayardan dinletip açıklarım mesela ders arasında.
işte e, gelecek nesile gelecek nesile iyi bir şeyler aktarabilmemiz için ibret olma, ibret al.
Yeni nesil de duysun bu zevkleri, bu tatları.
Bak oradaki bu sözleri sizlerin hocam, sizlerin daha derslerinizde daha farklı bir şekilde anlatmanız gerekir ki bu dünya şey kalmasın, bu yazılar, sözler kalmasın.
Ha, ibret olmak açıklıyorum, evet. Ben hem hem dinletiyorum hem de açıklıyorum. Dinletiyorum, açıklıyorum.
İşte onlar ne olur? O karşı tarafta dinleyenlerin hafızasında kalır. Bir gün onlar da bir gün onlar da bu işe inşallah meyil verirler. Bizim zaten yazmış olduğumuz şeyler nasihattır. Bizim yazmış olduğumuz bu e, sözler yani o e, dinleyenlere bir nasihattır.
Hatta bir gün e, şey olursa sizi de derse götürüp mesela böyle e, öğrenciyle buluşturmak isterim.
Ha, şimdi bizim üniversiteden çok öğrencilerden gelenler var. Oradan bizden bir bazı bilgiler alırlar. Dedim ki ilimsiz irfansız dersi almak zarar dediler. Yalancıyla mühibbete dalmak zarar dediler. Keçen gün ömürden gider, canı eziyet eyleme, mecliste söz hakkın yoksa kalmak zarar dediler. Siz konak eləyərsinizsə biz de gider. <laughs> Öyle değil mi?
İnşallah ilerleyen günlerde böyle bir şey e,
<laughs> İnşallah tabii.
İyi olur, evet.
Bunlar bunlar sizin projelerinizde olsun.
tabii siz de hatta gelebilirsiniz.
Beraber ben de gelirim.
Bunlar bunlar sizin projelerinizde olsun ki yani buradaki bu insanların yazmış oldukları da ortada kalmasın.
Aynen. Sizi bir derse ben şahsen bir derse misafir etmek isterim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Zaten Bedir Bey'i bulduktan sonra Bedir Bey'i bulan beni buldu demekti.
Bedir Bey işte ben buraya geleceğim belli oldu. Ta geçen Temmuz'dan beri izliyorum.
Olsun, olsun. Gerçekten Bedir Bey de bizim Kars'ımızın gururudur. Bizim Kars'ımızın tanıtılması için gerçekten çok mücadele edip, çok emek verip, çok
Hakikaten çok farklı bir konsept yani. Şehri, caddeyi, sokağı, kışı, yazı, sonbaharı, baharı, Kahveleri, yemeği.
her şeyi, her şeyi. Azerbaycan'da Azerbaycan'da mesela şeyin adını sen dün dün Azerbaycan'dan aramışlar, Gürcistan'dan aramışlar bizimkiler. Hani Allah hepsinden razı olsun. Bunları oralarda izleyirler. Geçenlerde Fransa'dan aramışlar, Almanya'dan aramışlar. Türkiye'nin çok yerinden arıyorlar. Demek ki dinleyenler var, izleyenler var. Onlar da bizim Kars'ımızın ne olduğunu bilmiyorlar. Ama
Vallahi ben de işte Bedir Bey'den bir yıldır takip ediyorum.
ha işte ne oldu? Ama geldiniz, arzu ettiğiniz gibi değil. Daha güzel oldu, doğru mu?
Aynen, bu patatesi de hatta Bedir Bey'den öğrendim.
Kars, samimiyetimle söyleyeyim, Kars bir şiirdir.
Aynen.
Her tarafına bir bakın, yeter ki okumasını bil. Doğru mu Bedri Bey?
Ben onu kar içinde söylüyorum. Öğrencilere sevdirmek için kar diyorum. Bir şiirdir. Gökten yağan.
İşte onu onu iyi seçmek gerekir. Onu iyi takip etmek gerekir.
Diyorum ki tecelliyle barışın. Yani karla kışla barış severseniz. Ben mesela karlı havada yürümeyi o kadar severim ki.
Hava da güzel olur.
Hava güzel oluyor. Yani severseniz diyorum rahat edersiniz. Ama hep sevmezseniz daha da zor olur hayat.
Şimdi biz ona ne diye, ben ona şey olarak ne diyorum? Diyorum ki güzellikler bakan gözün sermayesi sizde mevcut. Sevilmek için aranan o sevgiler sizde mevcut. Olanların ortak yanı ya bizde ya sizde mevcut.
Eyvah.
Bir şeye güzel bakmak gerekir. Peygamber Efendimiz bir gün bir e, yerden bir yere giderken orada bir, affedersiniz özür dilerim, bir hayvan leşi görer.
Aleyhisselatü vesselam. Estağfurullah.
Orada o hayvan leşinin içerisine böyle bakar. Ne kadar da güzel tikleri varmış. Yani o çirkinliğin içerisinde güzelliği bulmamız.
Ha işte esas orada. Celal tecellisi, cemal te-, Celal tecellisinde cemal tecellisini görmek.
Ya işte şimdi e, burada ne biz vurgulamak istiyoruz? Bizim vurgulamak istediğimiz, bizim Kars gerçekten o kadara hani böyle e, geçmiş zamanlarda anlatılmış gibi değil. Tarih kokuyor. İnsanları gerçekten sıcakkanlıdır.
Eyvallah.
Sizin oralarda bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı var. Bizim burada bir bardak çayın seksen yıl hatırı var hocam.
Eyvallah, eyvallah.
Ha, bu kartofu sen unutmazsan ki.
Nerede?
<laughs> Kars deyilende aklına kartof gelecek, kartof da gelende Bedir Bey gelecek diyeceksin ki ya <laughs> o kartof ne güzel de derdi. Doğru mu?
Allah'ın izniyle bura benim için son durak. Çünkü ben liseden beri bakın şu sloganımı geliştirdim.
Olsun, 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 olsun.
Doğuya, daha doğuya, en doğuya. En doğu buradır.
Bayrağımın dalgalandığı her yer benim vatanımdır. Cenab-ı Allah her şeyin hayırlısını nasip ediyor. Buralarda insanların kıymeti de var.
Evet.
Hani oralarda kimsin bana bana sen kimsen? Bana ne var? Ama bizim buralarda samimiyetimle söyleyeyim, her şeyin kıymeti var. Çünkü emek var.
İnsani ilişkiler sıcak, evet.
Bunun kar sıcak.
Ben şöyle diyorum hatta, havası soğuk, insanı sıcak.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Öyle ta-, Erzurum Kars'ı öyle tanıtır.
Sam ya işte bizim Kars'ın, bizim bizim Kars'ın en büyük özelliği gerçekten biz burada mesela bizim şey olarak e, Azeri fıkraları anlatılır.
Kürt fıkraları anlatılır. Terekeme fıkraları anlatılır. Yerli fıkraları anlatılır. Ama hiç kimse birbirinden incimez. Hepsi de çok güzel bir şekilde dile getirirler.
Çünkü hoş nazarla bakıyorlar.
Hoş, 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 hoş.
Evet. Hoş, hoş görün.
Öyle uyumumuz var ki, öyle uyumumuz var ki.
Hoş nazar.
Öyle uyumumuz var ki birbirimizden kırılmıyoruz, incine, incemiyoruz. Karşı tarafı incitmiyoruz. Ama şaka, ondan sonra geri döneriz bu tarafa, bir toplumun içerisinde çok hoş muhabbetle zamanımızı geçirip gidiyoruz. Öyle değil mi?
Eyvallah. Gönlünüze sağlık.
Mesela dedim ey ilahi budur senden dileğim, muzaffer et ordumuzu koru sen. Fırsat verme zalimlerin fendine, Türk dünyamı yurdumuzu koru sen. Gönderdiğin Muhammed'in yönünde insanlık mazisi olan dününde senden başka hiç kimsenin önünde eğilmeyen merdimizi koru sen. Kış eyleme baharımı yazımı, lezgi, çerkez, bu gazaklı Kazım'ı. Yerli Azeri, bak yerli Azeri, hele bir de lazımı, terekeme indi Kürt diyecek beni niye demedin? Diyorum ki ya terekeme Kürdü.
Şeye uymuyor. Vezni uymuyor.
Ya terekeme Kürdümüzü koru sen. Hepsi birdir.
Eyvallah.
Yani bu toplumun içerisinde hepsi birdir.
Ne güzel. İşte bu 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 düşünce buranın bu manevi çimento.
Ayırmak olmaz. Ayırmak olmaz.
Şimdi evet.
Çanakkale'de, Çanakkale'de kimler çarpıştı?
Hepsi koyun koyun.
Sarıkamış'ta kimler dondu? Bu vatanda hür bağımsız yaşamı Çanakkale şehidine borçluyuz. Biz Türklerin azim, karar gücünü o zamanın yiğidine borçluyuz. Kendimizi şimdi yiğit kabul etmeyelim.
Evet.
Sarıkamış dağlarına yayılmış, kimi donmuş, ölmüş, kimi bayılmış. Feryatları bu aleme yayılmış. Özü gedip namı kalan yiğitler. Kim vardı orada? Seninki miydi, benimki miydi? Sahip çıkma şansın var mı?
Aynen.
Bitti gitti. Onun için bu vatan öyle kolay kolay bu hale gelmedi ve hiç kimsenin de gücü yetmez bizi birbirimizden ayırmaya.
Şöyle diyelim, Horasan, Horasan çamuruyla tutturulmuş mayası.
Wow, mayası sağlam, mayası inanç, mayası çamur veyahut da hamuru boş ver.
Evet, mayası, evet.
Mayası hak sevdası.
İşte ona Horasan çamuru derler.
Mayası hak sevdası, hak sevdası, hak sevdası.
Hak sevdası, evet.
O var.
Evet.
Onun için evliyalarımızın, enbiyalarımızın, ülemelerimizin, alimlerimizin hayır duası var.
Aynen.
Ebu'l Hasan Harakani Hazretlerimiz yatır yanımızda. Kimdir biliyor muyuz? Onun için bu bölgeye, Kafkasya'ya İslamiyet'i yayan bir kişinin burada yatması bizim için bir onurdur, bir gururdur. Konya'daki Mevlana Hazretlerimiz gelmiş, yüz yıl sonra zikretmiş dergahını.
Ya onu ondan al, aldım ilhamımı diyor.
He, diyor ki, bak diyor ki Ebu'l Hasan Harakani Hazretlerimiz bir ummandı, keşke damlası olabilseydim.
Mevlana'dan aldım.
Bu da ümmi bir zat.
Gel ki tabii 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 tabii.
Yani ümmi bir zat. Çiftçilikle uğraşan öyle
Ve Ebu'l Hasan Harakani Hazretlerimiz diyor ki her kim ki diyor bu kapıdan içeriye girerse ekmeğini ver. Yeme, yemeğini ver, çayını ver, yatacak yerini de göster ama inancını ve kim olduğunu sorgulama.
dine, inancına sorma.
Seni ilgilendirmez. Çünkü hakkın kuludur. Bir gün içerisinde yazman, söylemen gerekenleri yaz. Sabahtan akşama kadar. Akşam namazında söylediklerini tekrar et. Neyi söylemen gerekirdi, neyi söylememen gerekirdi. Hepsini çıkartmış hak sevdası olanların dışında bugün ben dedim, o zaman demiş çok fuzuli konuşuyorlar yani.
Evet.
Yani fuzuli konuşmanın ne olduğunu anlatıyor. Hakkı zikir eden insan fuzuli konuşmuyor. Ama geri öbür taraftan gıybet kırmış. Ya karşı tarafın gıybetini kırmış. Birisi ağ giymiş, birisi kara giymiş, birisinin serveti var, birisinin buyu var. Bana ne var ya? Ruhum sana zarar veren nefsinle barışmayla, bu dünyanın malı için alemle yarışmayla, eğer doğru bildiklerin varsa elinle paylaşsan, seni ilgilendirmeyen her şeye karışmayla, seni ne ilgilendirir ya?
Aynen.
Değil mi? Ama biz her şeye karışırız. Haşa estağfurullah, haşa estağfurullah, haşa estağfurullah. Yani o anlamda şey biz Allah'ın işine de karışıyoruz. Niye kar yağıyor?
Heh.
Niye yağmur yağıyor? Niye bunun malı çoktu, bunun serveti çoktu, öbürsünün yoktu, bunu ya beni ne ilgilendirir?
Ya da mesela kara ne diyor?
Seni ne ilgilendirir?
Ee, beyaz kabus geliyor mesela. Beyaz kabus denir mi Allah'ın rahmetine? Bu da bir isyan değil mi?
Ya ya ya.
Televizyonda ne diyor? Beyaz kabus geliyor.
Ya sana ne var ya sen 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 kendi işine karışıyorsun.
Mülküne yağdırıyor.
Ya şimdi hani şimdi sen yapman gereken, herkes kendi üzerine düşeni yapması gerekirse, yaparsa ve dünyadaki bu kargaşalık olmaz.
<laughs> Aynen.
Şeref Taşlova Çobanoğlu şeye giderler. Ee, Londra'ya.
Evet.
O Londra'ya giderler.
B B C'de söylemişler, ben dinledim.
Orada büyük bir kalabalık, büyük bir karışık var.
Evet.
Büyük bir kalabalık, büyük bir karışık var. Ama oradaki insanlar kimdi? Oradaki insanlar profesör. Herkes profesör olduğu için sarası bu filan bu filan sandalyesi yoktur. Herkes olduğu yerde otursun.
Evet.
O arada rahmetli Çobanoğlu Şeref Taşlova böyle bakmışlar, çok büyük bir kalabalık var. Ama kalabalığın içerisinde de büyük bir uğultu var. Ben nerede oturacağım? Ya olduğun yerde otur. Rahmetli Çobanoğlu sazın bam teline vurarak herkes bir hayretli bir şekilde kamera şeye döner.
Saniye.
Sahneye döner. Orada rahmetli Çobanoğlu diyor ki her bülbülün bir gülü var ortada har olmasa, iki gönül bir olar mı ortak karar olmasa, mahlukunadan yığılsa cümle millet ne ki var, düşmanı mağlup edemez başta serdar olmasa.
Ve diğer bu topluluğun serdarı yoktur.
Başıboş.
Başıboştu. Bak söz sırası nereden gelir?
Hemen söylüyor.
Hemen söylüyor. Bu tabi bu söz kimindir?
Resmini çekiyor yani.
Şair Ali Kazak'ın. Dedem Şair Ali Kazak'ın. Bak ne diyor? Diyor her bülbülün bir gülü var ortada har olmasa, iki gönül bir olar mı? Ortak karar olmasa, mahlukunadan yığılsa cümle millet ne ki var? Düşmanı mağlup edemez başta serdar olmasa. Dünya deyilen vefasız ahır sonu gelecek. Kıyametin alameti sırafı sur çalacak. Kabristanda iki yol var, gidenler hep görecek. Boş yere hiç gitmeye olmaz, elde bir var olmasa. Nereye gidiyorsun? Gideceğin yere gittiğin zaman elinde bir var olmadan gittin, yüzü kara gideceksin. Doğru mu Sayın Hocam?
Var olmayan yüzü kara olur.
Ya o, o, hakkın huzuruna gittiğin zaman hiç olmazsa da elinde bir varla git. Ondan sonra da onu da değerlendir.
Evet.
Onun için Cenab-ı Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin.
Amin. Gafletten uyandırsın.
Aa, tabi tabi tabi. Cümle toplanır, cümle toplanır, cümle cümle toplanır, toplumu. Cümle toplumu, cümle toplumu, cümle toplumu. Burada öyle bir şey var ki e, bir e, şiirimde e, dedim ki ya e, sen kimsin ya? Ya bir kendi kendini demin okudum ya. Sen kimsin? Bir kendi kendini böyle bir ölç, piç, bir kendi kendini bir tart.
Bir, bir katre sudan yaratılmış insan.
Bir damla susan ya, bir damla ya o ki o da ki o, o ki suyu da yani elinle elini vuramazsın ya.
Kirli bir su.
Ama doğru mu?
Evet.
O ne yapmak lazım? Ben bir bir şiirimde dedim ki dedim ki yağış tuttu, dolu döydü, yel söydü. Ömür karbuz kimi eridi gitti. Hele bir sor ne pislikler belenib. Eline bir sor ne pislikler belenib. Yakananda hepsi kiridi gitti. Öyle değil mi? Hani kiri, kir, kir gidecek.
Evet. Bir an önce gider.
Onun için iyi bakmak gerekir, iyi görmek gerekir.
Hoş nazarla.
Hoş, tab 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 tab.
Emrah'ın dediği gibi.
Tabii hoş bakmak lazımdır. Bir insan karşı taraftakine ne kadar hoş bakarsa da o kadardır. Ama yok. Bazen de insanlar farklı şeyden de anladığı zaman da bizim Kur'an-ı Kerim'imizde Kur'an-ı Kerim'imizde var ya, kısa şeyine karşılığındakini ona o cezayı ver. Doğru mu?
Aynen.
Onun için Cenab-ı Allah her şeyin hakkımıza hayırlısını kolay kılsın. Yaratan Rabbim dedim, dost derdini bu böğrüme soktusa, azlarım bol derdim gamım çoktusa, bu felekle benim aram yoksa, dolup başımın kakıncı benim.
Kazım Kazaklı'ya yazar dediler, falcılar halına nazar dediler. Ya her kime can dedim, azar dediler. Ay olup başımın kakıncı benim. Bir insana can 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 diyersen o sana azar dedi mi? Onun karşılığında azar demek de mecburiyeti kalıyor. Doğru mu hocam?
Aynen.
Onun için Cenab-ı Allah e, her şeyin hayırlısını nasip etsin. Cenab-ı Allah gönül gözü açık kullarından eylesin.
Amin. Bakın ne güzel bir pınar gibi çağırıyorsunuz.
İşte bizi bizi böyle konuşturdukça bizim aklımıza bazı bazı dem dem sözler gelir. Biz onu şey söylüyoruz.
Söyleyene bakma, söyletene bak demişler.
Söyletir, ilahi söyletir. Bize öyle şey yapmıyor. Onun için Cenab-ı Allah'a tabii ki sonsuz şükürler olsun. Allah hakkımıza her şeyin hayırlısını nasip etsin.